Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Rover'ın yetmiş beşin biraz daha yedek parçası var mı? Ustası var mı? Yakıt tüketimi nasıl? E, bunun hangi motoru tutuluyor? Hangi motoru tutulmuyor? Şanzımanı nasıl? Yani benim kanalımdaki aslında diyorum gibi en önemli olan şey kullanıcı yorumuydu. Bugün de yapacağımız şey kullanıcı yorumu arkadaşlar. Zaten teknik verilerine falan başta değindik. Şimdi yola çıkalım yavaştan. Tork konvertörlü bir şanzıman var arkadaşlar bunda. Çift debriyaj değil. O yüzden yokuşta da geri kaydırmıyor. Yokuş kalkış desteği yok arabada. Ama çok dik olmadığı sürece yokuşta da kaydırma yapmıyor. Ama çok dik yokuş olursa kaydırma yapar mı? Yapar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dört camımız otomatik. Elektrikli camlar, elektrikli aynalar var standart. Standart bir dijital klimamız var. Orijinal teybi değiştirmiş. Bir de aynı şekilde bu yetmiş beşin aynı şekilde bir sekiz turbo benzinli motoru. Diğerlerinden tabii ki bunların da model model farklılıkları var. Mesela bunda sunroof yok. Deri koltuk yok. Elektrikli koltuklar yok. Elektrikli koltuk güzel bir şey. Ama sunroof çok faydalı bir şey mi? Tartışılır yani zevk meselesi. Yani ihtiyaç değil bence sunroof ama kişiye göre değişir. Şimdi bunun yedek parça muhabbetine gelelim arkadaşlar. Şimdi yedek parçası İstanbul'da motor, ön takım, şanzıman bunların hepsi aynı şekilde bulunabiliyor. Bu araca da bu arada sıfır motor yapıldı, sıfır şanzıman yapıldı, artı sıfır şanzıman beyin takıldı. Bunlar yaklaşık olarak yüz bin lirayı buldu. yüz bin liraya bunların hepsini sıfırdan yaptırdık ve şu an kafamız çok rahat. Otomatik farlar var bunda artı olarak. Dediğim gibi yedek parçasını İstanbul'da çok rahat bulursunuz. Önemli olan ustasını bulmak. Ama tabii bu da motor seçenekleri burada devreye giriyor. Hani kaçından? Kaç oğlum, niye duruyorsun yolda? Çok yorum yapılabilir de. Neyse yapmıyoruz, boş verin. Sonra beni topa tutarsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz malum fikirlerimizi açıkça söylemek her zaman sağlıklı, iyi bir şey değil. Şimdi bu araç bir sekiz, e, dört silindirli ve düz motor var bunda. Piyasada daha çok gördüğünüz motor seçenekleri bundan aynı şekilde V altısı. V altı tabii ki bir sıkıştırma oranı daha fazla, daha fazla valve, daha fazla aynı şekilde, e, tork diyebilirim burada. Güç diyemem. Güç, e, beygir H P farklı, tork diyebilirim. Torku yüksek ama atmosferik. Bu araba bir sekiz aynı şekilde ama turbolu. Turbolu benzinli araba her zaman aynı şekilde hızlı arabadır. Yani gidip bir Formula bir arabasının, e, dizel olduğunu görmezsiniz. Gidip bir NASCAR arabasının dizel olduğunu görmezsiniz, değil mi? Yani normalde seri hızlı araba benzinlidir. Tabii ilk önce turbolu modeller dizellerde çıktığı için herkes, e, turbo dizelin daha benzinden hızlı olduğunu aslında düşünüyor. Ama tam tersi hani, e, çalışma sistemleri falan fark. Hepsi çok farklı gerçekten.
Bunun aynı şekilde dört silindir motor olması, e, normal Rover bir sekizlerde ve Freelander'ların bir sekizlerinde aynı motor kullanılıyor. Parçasının daha çabuk bulunabileceği, daha kolay bulunabileceği ve işçiliğin daha az olması. Şimdi V motorda motor yaparken iki motor yapıyormuş gibi düşünün. İki tane aynı şekilde blok var böyle. Contası, şuyu buyu, artı artı, üç piston burada, üç piston burada. Bunlar da düz olduğu için arasında çok ciddi fark var. Yani aslında bir sekize bu yüzden, e, tutuluyor. İşçiliği ucuz. Bir de yani şöyle bir durum var. E, kapışırım V altı ile bir sekiz alır arkadaşlar. Gerçekten bir sekiz alır. bir sekiz daha seri. Hani onu net söyleyebilirim size. Yedek parçayla alakalı dediğim gibi sorun yaşamazsınız. Ama tabii sorun yaşamazsınız derken de şundan da bahsedeyim. Şöyle sorun yaşarsınız. E, şu aksesuarlar, trimler, ufak tefek aynı şekilde parçaları arıyorsanız bunlarda birazcık bulmakta sorun yaşayabilirsiniz. Ama diğer türlü motor, şanzıman, ön takım, bunlarda hiçbir şekilde bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Hepsini rahat rahat bulursunuz. Şimdi biraz da sürüş detaylarını içelim. Yani çok rahat. Ortada bir kolçak var. Bu aynı şekilde sabit ileri geri gidiyor mu? Gitmiyormuş. Koyunu koyabileceğin otomatik araba. Torpidosu gerçekten iki bin dört iki bin beş yılları için çok lüks. Direksiyonu olsun. Araç kendi fiyatından oldukça yüksek fiyatlı bir araç gibi. Yani yol tutuşu falan çok iyi. Onları birazdan yolda da deneyeceğiz. Görürüz ama genel olarak baktığınızda fiyat performans olarak dört yüz bin lira civarı alabileceğiniz iyi arabalardan bir tanesi. Ama tabii bunun kötüsünü almak da var. Kötüsü de sizi üzer arkadaşlar.